Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda Pep Guardiola'nın gerçekten prime dönemini deniyoruz. iki bin on üç iki bin on dört kartı geldi ve ben de dedim ki bunu deneyeyim. Arkadaşlar bir beğeni atın, gerçekten beğeni atın, yoksa harbi kafayı sıyıracağım. Yani ben bu zamanlarda niye bu kadar para harcadım?
Paramı geri istiyorum.
Lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Yani Pep Guardiola iki bin kartını aldım. Bakalım ne olacak? Bu antrenör bizi o ışığa getirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadro... Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir beğeni gerçekten benim adıma moralim, motivasyonum, oyum buyum şuyum adına gerçekten çok güzel oluyor. on beş dakika gelirse ki Pep Guardiola uğruna bence yirmi dakika gelir. Çok memnun olurum. Haydiniz kesmeden maça. Evet, Burak Yılmaz'a başlıyoruz. Bakalım Pep Guardiola o tüneldeki ışığı göz gösterecek mi bize, hep birlikte göreceğiz. Hemen João Neves, João Neves'ten hemen Burak Yılmaz. Bellingham'dan Burak Yılmaz'a doğru. Burak, Burak! Pep Guardiola merhaba hediyesini, ilk hediyesini Burak Yılmaz atıyor. Aslanımsın lan. Sen var ya aslansın aslan. Ha bu arada Pep Guardiola'nın o antrenör kartında hem top çevirme hem de artı açıkta oynatma var. Onları da deneyeceğiz. Biraz zaman geçsin. Ay sikiyim sizi. Abicim üçüncü dakikada gol attık. iki dakika sonra gol yedik. iki dakika ne yani? Hemen yedik hem de.
Başkanın anasını sikem dedim.
Abi yapmayın şunu ya. Allah aşkına hemen hemen nasıl gol yediniz ya. Tamam. Şöyle bir pas. Bak işte geçmedi. Şaşırdım mı? Hayır. Yani benim oyuncularım ara pas diye bir şey olmadıkları için bunda. Tamam, çok güzel kral. Şöyle bir pasınızı atalım. Şöyle bir pas. João Neves. João Neves. Bellingham. Abi yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Ya bu arada dediğim gibi yani Pep Guardiola'yı aldığım için tabii ki şu anlık mutluyum. Hemen Mbappe ikinci İkinci hediyesini Mbappe veriyor. Oğlum bu arada var ya, harbi diyorum az önce altıma sıçtım. Böyle bir iki adım daha attı ya. Dedim aha da şutu vuramayacak, gol olmayacak var ya. Öyle bir ödüm bokuma karıştı ki. Tamam, çok güzel. Pickford hadi oğlum bak bak bu maç kendini göster lütfen. Lütfen diyorum yani, lütfen. Aferin sana geri zekalı. Seni geri zekalı. Çok güzel. Hemen şöyle bir pas. Hemen Gareth Bale. Bellingham da Bellingham Allah aşkına ya. Hemen şöyle güzel bir pas. Hocam şimdi affedersin, nasıl topa? Nasıl topa müdahale? Bana bir anlatsana. Bana bir anlat oyun ya. Nasıl topa müdahale oluyor? Tamam hadi Burak Yılmaz bir indirdi böyle güzel bir kellesiyle. Hemen Mbappe'ye doğru bir düşünce de kral Mbappe. Ya ne güzel bak koşuyordun. Abi yok abi, top çevirme gerçekten benlik bir şey değil ya. Anlamıyorum ki. Şöyle bir aradan muhteşem bir pas.
Bak sırf var ya, bak gördün mü? Hani şey edeyim dedim bak. Indira Gandhi yapayım dedim. Şöyle bir pas. Bellingham. Yapma kral ya. Arkadaşlar gördünüz az önce Indira Gandhi yapayım dedim lan, onu da yapamadı geri zekalılar. Şöyle bir pas. Hadi aslanım, hadi aslanım. Burak Yılmaz hadi ya, şunu bir üç bir yap da bir rahatlat be. Bir rahatlat bizim oyunumuzu be. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi henüz geçmeden ikinci yarı. Umarım yani ikinci yarı daha güzel oyun olur. Umarım yani, bakalım ikinci yarıya. Abi nasıl Allah aşkına? Şöyle bir pas. Evet çok güzel. Abi ikide bir var ya diyorum. Şimdi Pele'ye geliyor ya diyorum. Aha da adamlar yine gol attı. Şöyle bir pas. Geri zekalı Gareth Bale, nereye gidiyorsun? Şöyle. Abi Burak Yılmaz baba. Burak Yılmaz baba. Bu maçta iki tane hediye ediyor. Pep Guardiola adına iki tane gol atıyor. O iki gol hediye mi olsun diyor. Aferin oğlum lan. Bak sövüyordum sana yani. Büyük ihtimal maç sonu çünkü sövecektim eğer ki e, maç böyle bitmezdi çünkü biliyorum. Sövecektim sana yani, hemen gol attın ya. Aferin sana da. Hemen Pickford'dan gönderdik. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz bir indirebildi mi? Hayır. Tamam. Şöyle bir pas. Şşş, bak. Abi niye burada tek pas atmıyor bu adam? Burada soruyorum yani. Sadece soruyorum. Hani niye tek pas atmıyor? Şöyle bir pas. Allah'ım. Allah'ım. Bu adam herhalde iyi bir para yatırmış yani oyuna. Ben öyle görüyorum şu an. Harbi diyorum, öyle görüyorum yani. Bu, bu, bu nasıl bir kadro? Hemen Pickford'la gönderdik. Bakalım bazı değişikliklerimiz oldu. Bu değişiklikler nasıl yarayacak hepimiz göreceğiz. Yani büyük ihtimalle yaramayacak bize. Evet, bizim geri zekalı yine tekrardan oyunu aldım. Niye niye diye sormayın yani. Gerçekten niye de, diye sormayın. Adam Mbappe yoruldu. Ne yapabilirim ki? Tamam. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Allah belanı orası değildi. Ama güzel bir oyunu döndürdük gibi. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Al ben ne diyorum anasını satayım. Bak bak bak. Benimkileri atamıyor. Abi sen de var ya acayip bokunu çıkarttın ha. İkide bir her yerden denemeye çalışıyorsun. Geri zekalı. İyi bir tane gol attın. Ha, bu arada arkadaşlar Ja, e, Jean Neves'te herhalde. Jean Neves'i gördünüz bu maç. Yani onun videosu da birkaç güne büyük ihtimal kanalda olur. Hemen Paul Scholes. Var ya sırf var ya böyle sert şutlar atıyorum ki. Abi sinirlendiğimi oradan anlayın diye de. Çok da saçma sapan atıyorum ya.
Abi nasıl aldın onu? Ben sana ikinci sprint at demedim ha. Senin ananı sikeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikleri gördüğünüz üzere bu şekilde. Gerçekten Pep Guardiola kartı. Yani güzel bir kart. Yani tiki taka sevenler için, top çevirmeyi sevenler için gerçekten oynayabilirsiniz, alabilirsiniz. Çok iyi yani. Açıkta oyunu çok denemedim ama bir açıkta zaten oyun gelecek size. Açıkta oyun genelde ben bu kanalı bir kere denedim. Ondan sonra hayatta denemedim. Ne olduğunu da bilmiyordum zaten o zaman. Güzel bir kart, güzel bir antrenör kartı. Yani size diyorum kesinlikle deneyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasın. Çok seviyorum sizi, çok seviyorum. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Bye bye.